Babatorik.
Turkcell Süper Lig'de hafta sonu pazar günü e, ligin son sırasındaki Denizlispor, ki bana göre son sırasında, Ankaraspor'u saymıyorum. Denizlispor Süper Lig'in ikincisi Galatasaray'ı konuk edecek. Her anlamda e, zorlu bir karşılaşma. Galatasaray takımı e, favori olarak gözükse de hani çok fazla favorisi değil karşılaşmanın. Çünkü Denizlispor düşme hattında ve artık yani büyük takımlardan dahi e, alacağı mağlubiyetin bir lüksü yok. Kazanmak zorunda Denizli takımı. E, son Fenerbahçe karşılaşmasında izledik Denizli takımını. E, ben açıkçası beğendim. üç bir mağlup olmalarına rağmen Denizli takımını beğendim. Çünkü oyunu kendi sahasında kabullenmedi Denizli takımı. E, gücünün yettiği, gücünün el verdiği şekilde hücum yapmaya çalıştı. Tabii e, Fenerbahçe'deki gibi kaliteli futbolcuları yok. Yani o tür ayaklara sahip bir takım değil ama en azından oyun anlayışı olarak Denizli takımı ilk yarıya oranla biraz daha toparlanmış gözüküyor. Yula transferi Denizlispor için özellikle e, iç sahada büyük takımlara karşı oynayacağı karşılaşmalar ve Denizlispor takımının deplasmanda oynayacağı karşılaşmalar için çok önemli bir katkı bence Süleyman Yula. Her ne kadar e, işte e, her gittiği takımda da tut, takımda tutunamasa da Yula kısa vadede takımlara büyük katkılar sağlayan bir oyuncu. Özellikle kontra e, yönü, kontrata çok iyi oynayan bir futbolcu Yula. Denizlispor takımı da maçların genelini kontra atak futboluyla oynadığı için Denizlispor takımı için bence iyi bir transfer. Ama e, ilk yarıdaki o kötü kadrosunu Denizlispor çok iyi takviye edemedi. Defansif ve o defansif anlamda ve orta sahada, özellikle orta sahanın sağında ve solunda kanatlarda Denizlispor takımının hala ciddi eksiklikleri var. Artık e, bu ligde e, son karşılaşmalarını oynuyor Denizlispor takımı bir anlamda. Ankaraspor takımı küme düştüğü için bu sene ben barajın da e, kırkın altına düşmeyeceği kanısındayım. Yani baraj mutlaka kırkı bulacaktır. Çünkü e, Ankaraspor takımı önceden düşen takımlar en azından on sekiz on dokuz puan, yirmi puan toplayarak bu ligden ayrılırlardı. Ankaraspor sıfır puanla ayrılacağı için puan barajı yükselecektir. Ligin e, son haftasına belki de on birinci on ikinci sıradaki takımlar bile düşme korkusuyla girecektir kanısındayım ben. Puan barajı yüksek olacak. E, Denizlispor takımı da halen daha yedi puanda. Hani artık bir şekilde bir seri yakalaması gerekiyor. En azından puan alması gerekiyor Galatasaray takımından. Galatasaray takımı için şöyle bir handikap var. Kibble yine bu karşılaşmada oynayamayacak. Baroş yok. Keita Afrika Uluslar Kupası'ndan dönecek ama e, Rijkaard'ın ona fazla forma şansı vereceği kanısında değilim.
Galatasaray açısından da çok önemli bir karşılaşma. Galatasaray'da şampiyonluk yolunda puan kaybına tahammülü yok. Rakip Fenerbahçe'nin gerisinde, bir puan gerisinde bu maçı kazanmak isteyecektir. E, son karşılaşmada ben e, kötü zemine rağmen Galatasaray takımının çok iyi futbol oynadığı kanısındayım. Hani Gaziantep on kişi de kaldı ama Galatasaray takımı e, iyi zeminde bile, hani iyi havalarda bile bu kadar iyi pas yapamıyordu. Bu karlı zeminde bu kadar pas yapması beni açıkçası e, Galatasaray açısından düşündüğümde memnun etti. Elano yine bana göre çok iyi futbol oynadı. Burada konuşulması gereken asıl konu Caner. Caner Erkin çok iyi bir performans sergiliyor açıkçası. Hani hücum yönünde de defansif anlamda da hem Hakan Balta'ya defansif anlamda yardım ediyor, hem de her pozisyonda e, o sol kanattan bindirmeleri yapabiliyor ve e, çok dirençli. Bu şeyin e, gücünü maçın yetmiş beş seksen dakikası sahaya yayabiliyor açıkçası. Galatasaray belki de en önemli transferini yaptı e, Caner Erkin'le bu sene. Yani e, bu eksik, yani Kewell'ın eksikliğini bana göre aratmıyor Caner. Çünkü defansif anlamda da çok büyük katkısı oluyor Galatasaray takımına. Hücum anlamında işte Nonda'nın e, biraz e, moral bozukluğundan kaynaklanan bir e, gönderilecek gönderileceğim korkusu var üzerinde ve biraz e, formsuz bu aralar. Hani bir şekilde artık golle dönerek e, Rijkaard'a bir mesaj vermesi gerekiyor. Ben Nonda oynarsa açıkçası bu hafta golle buluşacak kanısındayım. Son hafta penaltı da kaçırdı. Biraz morali bozuk. Her halükarda Galatasaray takımı maçın favorisidir. E, bence Denizli takım, yani Denizli zaten hava şartlarında çok e, kötü olduğu bir yer değil. Saha ve zemin koşullarının, hava koşullarının ben Galatasaray'ın istediği yönde olacağı kanısındayım ve Galatasaray takımının zorlanarak da olsa bir şekilde bu karşılaşmayı kazanacağını düşünüyorum.
Babatorik.